Sese gitsem diyeceğim.
Amına kodumun çocuğu seni.
Ay.
Boynum tutulacak.
Ay.
İkinciden sonra boynum tutulacak bak.
Dur ya.
Altıma sıçtım ama.
Oğlum ya.
Tamam ya artık korkma. <laughs>
Yok gibi.
Kanka o bu koridorda.
Yalan söylüyor.
Bu koridorda o.
Bence şu an yok gibi. Tam bir gidelim bakalım. Geri kaçarız hemen. Var mı?
Aa, ananı sikeyim. Böyle bir şey yok.
Altıma sıçtım amına koyayım. Yerimden hopladım.
Sana ben de korktum ya.
Nasıl siktir abi, nasıl bir jumpscare bu ya?
İyi misin?
İyiyim iyiyim, sıkıntı yok. Bokumu birazdan temizleyeceğim.
<chuckles>
<laughs> Bak.
<laughs>